Ben kaç gün yağmurlarda sokaklarda kaldım ailem ve çocuklarım. Sokakta kaldık yok kalacak yer yok. Yatacak yer yok. Mesela şöyle bir durum var abla. Şimdi çarşı bayramdan sonra yıkılıcı diyorlar. Mesela bayramdan sonra çarşı yıkılacak. Yani burada en azı bin tane esnaf var. Yani zaten depremden sonra biz burada dükkanlarımızı açtık. Az olsa para kazanıyor. Şimdi burada bin, bin tane ailenin evini işini yıktın, yıktığını farz et. Belki bahsettiniz ya. Şimdi burası bizim için çok önemli. İnsanlar için de çok önemli. Çünkü bugün bir insanlar bir odala konteynerde kalıyor. En azından buraya gezmeye geliyorlar. Burayı yıkacaklarsa insanlar nerede gezecek, nerede para kazanacak? Adana'ya gidiyorlar alışveriş merkezlerini gezmeye. E Mesela burayı bir en azından geciktirebilirler. Anlatabildim mi abla? Zaten memleketin her tarafı yıkılmış. Tadilat da devam ediyor. En azından burası bir eskiyi hatırlatıyor bize. Tam yıkılsın hani yıkılmasın demiyoruz. Ama biraz daha yani evet, idare tabii. etseler de biz en azından biz de para kazanırız. En azından yani konteynerdeki insanlar da buraya gezmeye geliyor ailelerinin. Çünkü burayı bir eski olarak burası kaldı. Burası da yıkıldığı zaman her yer zaten şu anda tarla. İnsanlar burada bir yani psikolojisini dağıtıyor. Yani burası da yıkıldığı zaman her yer tarla zaten beklecek yapılmasını. Yani yapım da çok geç sürüyor zaten. Bak mesela köşesini yıkmışlar. Ocakta teslim edilecek diye. Daha hiçbir şey olmamış. Hiçbir şey yapılmamış daha. Hani burası da yıkılsa en azı 5 sene. Abla. Ya biz nerede çalışacağız? Yıkılması gerekiyormuş abla. Çoğu dükkan zaten zarar görmemiş. Diyor ki burası rezervli alan. Boşaltın. Yardım kendi imkanlarıyla yapılmış. Mesela benim akrabam var arka tarafta dayım. Adam kendi imkanlarıyla dükkanını sıfır yaptı. Yıkacağız diyor. Adam diyor ben yaptırdım kardeşim. Benim dükkanımı sen yıkma. Niye yıkıyorsun ki? Ben kendim olmazdı, kendim e, yaptım. Şey şey olmaz. Niye yıkıyorsun? Rezerv ağa. Bir, ayda iki ayda hemen üç ayda boşalt. Öyle bir şey yani çok sakıncalı yani. Bak her tarafımız zaten biz kay her şeyimizi kaybetmişiz ya. Benim bakın akrabalarım, yeğenlerim hep öldü. Kırk tane yakın benim şehitim var ya. Bırakın bizim ekmeğimizi. Tamam yapın. Yapman değil. Yapın baba. Biz de, biz de onlardan beraberiz. Yapın ama bir biraz imkan iki, verin. 3 ayda beş ayda oturan. bu. Yani hepsi yapılıyor tamam. Yani. Bir tane apartmanda oturan yok. Yapılıyor. Yani ben konteynerle kalıyorum. Bir odalı konteynerle. O 20 kilometre buraya geliyorum işime. 20 kiloda gidiyorum. 20 kilometrede gidiyorum. Her gün. Çünkü abla ne ya? yapacağız? Bizi ben sokakta yapacağım. kaldım. Ama ne yapacağım? Mecbursun abla. Mecbursun. Kalacak yer yok. Kalacak yer yok. Bana benim kanım ufak deprem olduğumu bayılıyor ya. Ben bir saat eşimi ayıktıramıyorum. Çünkü o canlı gördü. Ölülerin içinden çıktık biz. Yani çok zor. Allah kimsenin başına vermesin. Kimsenin başına vermesin. Ya yarın bize. Allah göstermesin. Yarın öbür tarafta da olabilir. Yani Bilim adamları uyarıyor. Deprem, deprem, deprem. Yani biz yaşadık. Allah hiçbir şeyimize yaşatmasın. Çok zor bir şey. Kolay değil abla ya. Kolay Üzerini değil. kurmuşsun. Bir gün Kolay önce her şeyin Tüm var. paramız girmedi Sabah abla. Sabah Seni. İki gün burada ben eşya için mesela her yer kapalı. Yok para var ama alam yok. Ben o günleri geçirdim. Hani tek isteğimiz biraz şu çarşının yani yıkılsın biz yine diyoruz yıkılmasın demiyoruz. Ama bir bizim sağımız her tarafımız şantiye olmuş şu anda. Çarşıdan çık nereye çıkıyorsa şantiye. Yani bir eski burası kaldı. İnsanların ailelerin çoğu gezmeye buraya geliyor. Yani bugün bizim yani yemek şeyimiz de burada. Kasaplarımız burada, kahvaltıcılarımız burada, hepsi burada. Bunlar hepsi tam konteyner yapıyorlarmış bize. Konteyner dükkan. Ama hani şu şeyi vermez konteyner dükkan var şu anda o arka tarafta çok konteyner dükkan var. Adam diyor ki ben diyor sattım yiyorum diyor. Yani dönemiyorum diyor. İşlemiyor değil mi? İşlemiyor Allah. Adamların hepsi kan alıyor. Şimdi burayı da kapatıp ben yani biz de konteyner dükkana gideceğiz. Ama işlemiyor abla. Olmuyor. Çarşı gibisi olmuyor. Şu anda konteynerde yıkılan esnaflar var dükkanları. Oraya vermişler. Adamlar orada diyor ki batırdık diyor sattığımız iyi yok diyor. Adam üç tane tişört satsa 400-500 lira onu da evine mi götürecek, kendi mi yiyecek, geri mi döndürecek, ne verecek bilmiyoruz. Yani bizim amacımız tek istediğimiz tam çarşı yıkılsın, yıkılmasın demiyoruz. Ama biraz zaman versinler bize. En azı bir yani çünkü buradan biz çıktı mı 5 sene buraya giremeyiz artık. Ki zaten bak şurada 1000 tane 2000 tane dükkan var. 2000 aile demek iyi bir yani en azından biraz yaraları sarılır. Geri verilecek. Burada da Sen böyle. Dükkanda mı? Onu bilmiyoruz abla ya. Yani kimsenin bir açıklama yaptığı yok burada. Yani bayram yıkılacak. En son geldiler dükkanımıza bizim. Şuradaki dükkan bizim. E, ee, konteyner kent dükkan vermek için bilgi aldılar. Demiyorlar şu tarihte sizin dükkanını yıkacağız. Bilgi alıp gidiyorlar. Yani demiyorlar size şurayı vereceğiz. Şu şu şöyle olacak. Yani bir sunum yok. Yani bir proje gösterme yok. Bir sorma yok abla. Ya ben iki sen olmuş belediye başkanı buraya gelmemiş. Düşün. iki sen olmuş ya. Maraş'ın belediye başkanını da gördük. Sokakta halktan beraber sallanıyordu. Efendim, Destek çıkmasını bekleriz. Yani Zaten psikolojimiz sıfır. Bitmiş yani bizim psikolojimiz. Benim dört yaşında kızım var. Onun psikolojisi bile bitmiş. Psikologa götürdük en azından hani şurada geliyor, teselli oluyor, ekmek yiyor, onlara ekmek götürüyor, bakıyor. Yarın biz buradan gittiğimiz an nasıl bakacağım ben? Ben bir cesetlerin babayım ya. Cezetten içinden çıktık biz abla. Torba torba, cezetten <laughs> içinden çıktık. Yani bizim, yani şeyimiz, bizim amacımız biz bu çarşının biraz ertelenmesi. Yani başka bir yani şey istemiyorum. Yani yapacak bir şey yok abla. Bizim Aa, hayatımız zaten bitik. Bitmiş zaten biz. Artık 6 Şubattan sonra biz geri doğduk. Çünkü ben kalktım Sebeş şafağında cesetleri binanın altında hep gördüm abla. Ben anlatamıyorum yani gözüm bak doluyor yani o anı hatırlıyorum ben. Ölmüşüz ya bırakın öyle silah çekilmez ya. Ölmüşüz kardeşim daha var mı ya? Ne Ben hasta ya. Ben kanser hastasıyım. Ben yine bak geliyorum burada. Ya Allah diyorum amana üç tane beş tane on tane heh. çekip konteyne gidiyorum. Beş kişiden, dört kişiden, altı kişiden kalanlar var ya Kontey'de. Gelsin bir gece yatsınlar abi. o Kontey'de. Bir gece bir gece yatsınlar bakın. O bir amacık odada dört beş çocuktan beraber. Ama yine ha, biz şikayetçi değiliz. Devletimizden ne geldi boynumuz ya. Biz razıyız. Biz razıyız devletimizden. Yine bizi bırakmadı. Normalde görevindeler, var, milletvekilleri de görevinde. Hiçbirini görmüyor yok burada. Bir, Görüm bir tanesi de gelmemiş. Ne belediye başkanları ne milletvekilleri. Hiçbiri gelmiyor. Burada ya. iki tane belediye başkanı var. Hiçbirini görmüyoruz abla. Bir vali geliyor her cumartesi burada. <gülüyor> <gülüyor> teşekkür ederim. Şöyle ikinci yılı yaklaşınca zaten genel bir haber de yapıyoruz. Ben burada Belli yani herkesin gündeminde zaten zamlar nemle yetişemiyoruz hiçbir şeye. Çarşının kapanmasını istemiyoruz aslında. Ama işte illaki yıkmak istiyorlar. Bize belirli bir yerde çok küçük bir alan veriyorlar. İnşallah daha büyük bir şeyler verirler. Yani çalışabilecek durumda oluruz. Çünkü içeride bizim fırınımız var. O gittiğimiz yerde fırın olur mu olmaz mı bilmiyoruz. Fırın olmazsa da çalışamayacağız. Yani bunları düşünmeleri lazım. İnşallah iyi olur her şey. Ama yani çok üzülmüşüz. Zor şartlar altında çalışıyoruz zaten. Ev yok, bir şey yok. Bakalım. Şimdi konteynerde kalıyoruz. Aile kalabalık olduğu zaman daha kötü oluyor. Hayat şartları zaten belli. Kazancımız az, gider çok, gelir az oluyor. Çünkü her gittikçe yani bir şeyi bir liraya alırken ikinci sefer iki liraya alıyoruz. Yani yetişemiyoruz hiçbir şey yetişemiyoruz. İnşallah ilerisi daha iyi olur. Bekliyoruz. Yapacak bir şey yok. Yani çalışıyoruz çok şükür. Tamam mı? iş var ama işte ekonomikten dolayı kazancımız az oluyor. Ondan dolayı yani biraz etkileniyoruz ister istemez. Yani zaten aslında buralarda fazla bir şey yok yani. Herhangi bir harabe yok yani yıkılan bir yer yok ne. gördüğünüz gibi çarşı aslında yıkılmaması lazım biz de istemiyoruz yıkılmasını ama işte yakacaklar ee, ne yapacaklarını da bilmiyorum aynı e, metrekareyi vereceklerine de e, şüpheliyiz yani duyumlar alıyoruz daha küçük bir yer verecekler diyorlar bilmiyoruz yani ne yap ne yapacaklarını biz de bilmiyoruz kestiremiyoruz hiç bilmiyoruz vali bey geliyor soruyoruz. Diyor bir yıla yakın daha buradasınız ama bazen dışarıdan duyumlar 3-4 ay sonra yakılacak. Ama ne zaman bir daha tekrardan olur bilmiyoruz. Onu bilmiyoruz. Yani kimse net bir şey söylemiyor bize. eskiye nazaran bir e, hareketlenme var çok şükür. E, ama işte e, 3 4 ay sonra çarşının yıkılacağını haberini aldık. E, bizi ama hani e, yine bir e, geçici konteynerlara yerleştirecekler. E, e, bir şekilde ayakta durmaya çalışıyoruz. Hani e, bir gün iyi oluyor, bir gün normal oluyor, bir gün iyi olmuyor ama ne yapalım? Hani kendi memleketimiz ...memleket sevdası olduğu için de başka yerlere yapamadık. Yani bir şekilde burada ayakta durmaya çalışıyoruz. Çarşı rezerv alanında evet öyle etap etap yıkılacaktı. Şu anda da baktılar böyle işin içinden çıkamıyorlar. Çalıştıkları zaman şantiyelerde esnaflar huzursuz oluyor. Toz, toprak falan. Ee, Vali Bey de geçen bir açıklama yaptı bize, çarşıya geldi, bir açıklama yaptı. dedi ki e, tüm çarşı yani uzun çarşıdan ayakkabıcılar çarşısının sonuna kadar bir etap yapacağız dedi. Hızlı bir şekilde e, başlayacağız hızlı bir şekilde sizi bir şekilde yerleştireceğiz dedi. Biz de hayırlısı dedik. Yani bu, bu durumda senlerde Vali Bey geldi, bir açıklama yaptı bize. İşte ee, işte daha önce etap etep yapılacaktı. Altı etap yapılacaktı. 6 etap, 7 etap şeklinde. Şu anda çarşıyı komple e, bir etap şeklinde ama hızlı bir şekilde yapılıp e, bize teslim edeceklerini söylediler vali bey. Artık biz de hani bu tozdan, topraktan e, kurtulmak istiyoruz bir şekilde. Eyvallah. Yox. Ata. Tam razıyam. Yox, ilk yaradan sə. nas? Ne güzel gün. Hey afiyet. İşte küçük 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 yılanlar İyi Afiyet olsun Tamam mı? Memduh Bey. <laughs> o orada mı kız? Orada hadi bir yardımcı ol bir şeyler.